Yapalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
üç yüz elli.
Bugün Çağrı ile beraber egzotik silahlarla oynadığım videosu çekiyorum.
Acaba var mısınız?
Ölmedin değil mi?
Adam var ama.
Yanında mı?
İyilik yapmak.
Kurşunum bitti, kurşunum bitti. Yardıma gel.
Ölmeyeceksin değil mi?
Kurşunum bitti.
Nasıl geleyim? Ölür, eğer öleceksen almayayım hiç sniper'ı.
Abi X de bana sıkıyor. Yardıma gel.
Hemen alıp geliyorum. Bakayım.
Çelik alat kullan. Hazır mıyız? Ha dur ben de bir tane alayım onu. Yok almayacağım, vazgeçtim. Bağlıymış biraz. Vur şuna. İki tane yüz yedi.
Oğlum bu sniper'la dur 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 durma. Oha çok zor.
O
Var mı sniper kurşun? Lekeli limandan tabancayı alırsın. Ben de pancake'ten tabancayı alırım. Kanka benim burada adam var.
tabanca challenge. Ezok. Ha, tabanca challenge yaparız onu istersen.
Kanka benim burada adam var. Senin acil gelmen lazım.
Yakında mı?
Ne? Vurdum altmışta.
Al kanka şunu.
Ben gidiyorum sen.
Bu da bir şey işte.
Geliyorum ben de.
İnsanlar ve popüler.
Selamun aleyküm.
Ha, çabuk çabuk çabuk.
Y S kalkıyor.
Nasıl gök? Yürü yürü yürü. Yürü.
Gel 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 şu yeşile be.
Benimki bitti. Ben alırım onu. Sen bas, senin canın daha az.
Hayır bas dedim. Tamam tamam dur basarım. Sniper değil o, sniper değil. Ağrıyor.
No shield'ım. Benim vallahi son bir sniper mermim var.
Belki sniper çıkartırız da kurşunlarını kullanır. Ha, biraz zıpkı çıktı kanka.
Hı.
Al işte.
Oha be!
Ağlamıyoruz. Bırak. Kanka sen kaçamıyorsun. Sen yürüyorsun. Ben, sen böyle bir görsen.
Sen git, sen git, sen git. Sen git, sen git bak. Alabilirsin. Double barrel çok işe yarar. Kaç. Kaç kanka, bana sal. Siktir. Alan dışına gittim.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.